Ticaret Dinamik Endeks Göstergesi görsel uyarısı TradingFinder sitesinde çeşitli platformlar için sunulmuştur. Bu bölümden MetaTrader 4 ve MetaTrader 5 platformları için gösterge dosyasını indirip grafikte çalıştırabilirsiniz. Ayrıca tüccarlar göstergenin nasıl çalıştığını ve işlevini öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Gezgin bölümünden gösterge dosyasını seçiyoruz ve dosyayı grafiğe sürükleyerek göstergeyi çalıştırıyoruz. Gösterge grafiğe yerleştirildiğinde grafiğin altında bir osilatör penceresi görüntülenir. Traders Dynamic Index Visual Alert göstergesi, yükseliş ve düşüş trendlerini tanımlamak ve piyasada uygun giriş ve çıkış noktalarını belirlemek için özel ve kullanışlı bir araçtır. Bu gösterge hesaplamalarını RSI'ye dayandırır ve bize gösterilir. Üst bant ve alt bant RSI'nin standart sapmasına dayalı olarak hesaplanır ve nihayetinde kendi algoritma hesaplamalarıyla üst ve alt bantları çizer. Ayrıca bu gösterge yeşil renkle gösterilen hızlı sinyal hattı, kırmızı renkle gösterilen ikinci sinyal hattı ve mavi renkle gösterilen yavaş sinyal hattı olmak üzere 3 sinyal hattına sahiptir. Tüccarlar bu hatları kullanarak işlemlere girebilir veya işlemlerinden çıkabilirler. Osilatörün sağ tarafında yes, alım veya satım sinyallerini ve piyasa trendini G görebiliriz. Sinyal bölümünde bize 7 sinyal verilir. Bunlar arasında sinyal olmadığında gösterilen kişen ve diğer 6 durum alım ve satım durumlarını içerir. 3 durum alım için ve 3 durum satım için olup bunlar zayıf, orta ve güçlü olarak sınıflandırılır. Şu anda burada bize güçlü alımı gösteriyor. Trend göstergesi bölümünde 7 trend durumu görebilirsiniz. İlk durum piyasanın trendi olmadığında gösterilen konsolidasyon durumudur. Sonraki 6 durumda ise yükselen ve düşen trendler yer alır. Bunlar zayıf, orta ve güçlü olarak sınıflandırılır ve bu bölümde bize gösterilir. Ayarlar bölümünde giriş kısmında görselin gösterilip gösterilmeyeceğini etkinleştirebileceğimiz veya devre dışı bırakabileceğimiz seçenekler bulunmaktadır. Bir sonraki bölümde ise sesli uyarı göndermeyi etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabilirsiniz.
Bu bölümde görseli sağa veya sola piksel bazında hareket ettirebilirsiniz. Ve burada değerleri piksel bazında girebilirsiniz. Bir sonraki bölümde ise görseli yukarı veya aşağı hareket ettirebilirsiniz ve burada piksel bazında girebilirsiniz. Bir sonraki bölümde varsayılan olarak 13 olan ana RSI dönemini girebilirsiniz ve bu bölümde ana RSI hesaplama türünü girebilirsiniz. Bu pazar fiyatı, açılış fiyatı, en yüksek fiyat, en düşük fiyat ve diğer seçenekleri içerir. Bir sonraki bölümde varsayılan olarak AT 34 olan volatilite bandı dönemini belirleyebilirsiniz. Bantların hesaplanma yöntemi RSI dönemine dayanır. Bu, RSI'den bir standart sapma alır ve RSI değerleri ve RSI dönemi üzerinden yapılan toplama ve çıkarma hesaplamalarına dayanarak üst ve alt bantları çizer. Bir sonraki bölümde hızlı sinyal dönemini ayarlayabileceğiniz RSI sinyali yer alır. Bir sonraki bölümde RSI sinyal metodunu belirleyebilirsiniz. Bu bölümde basit, üstel, yumuşatılmış ve lineer ağırlıklı olmak üzere 4 seçenek bulunmaktadır. Burada hareketli ortalamayı kullanarak RSI sinyalini yumuşatabilir ve kullanabilirsiniz. Bir sonraki bölümde varsayılan olarak 7 olan sinyal, ticaret dönemi veya ikinci sinyal hattını belirleyebilirsiniz. Bir sonraki bölümde üçüncü hattı veya ticaret sinyalini, yavaş sinyal hattını veya ikinci hattı etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabilirsiniz. Bu bölümde yavaş sinyal hattının veya ikinci ticaret sinyalinin dönemini belirleyebilirsiniz. Bu bölümde ikinci sinyal hattı ve yavaş sinyal hattı veya ticaret sinyali 2 için kullanılacak ticaret sinyali yöntemini belirleyebilirsiniz. Burada ticaret sinyali dönem 2 ve ticaret sinyali dönem 1'in hesaplama temeli olan Narina, Simple, Exponential, Smooth ve Linear Rated olmak üzere 4 durum bulunmaktadır. Son bölümde grafik üzerinde hesaplama ve gösterim için mum sayısını belirleyebilirsiniz. Varsayılan olarak 500 olarak ayarlanmıştır. Bu da yalnızca 500 mum için hesaplamaları yapar ve grafikte gösterir.
Burada da değerleri artırabilir veya azaltabiliriz. Ayrıca tüccarlar sinyal çizgilerini kullanarak işlemlere girebilir veya işlemlerinden çıkabilirler. Sinyal çizgileri orta çizgiden yukarı doğru hareket ettiğinde bunu bir alım, sinyali olarak ve aşağı doğru hareket ettiğinde ise bir satış sinyali olarak değerlendirebiliriz. Ve üst bantlara veya alt bantlara çarptığında bunu bir işlemden çıkış sinyali olarak kabul edebilir ve işlemlerimizden çıkabiliriz. Ayrıca kanal bantlarını kullanarak yükseliş ve düşüş trendlerini de tespit edebiliriz ki burada bize gösterilen yükseliş trendinin sona erdiğini ve ardından düşüş trendine girdiğimizi görebiliriz. Evet arkadaşlar, bu indikatörün eğitimini de burada tamamladık. Görüşlerinizi ve önerilerinizi bizimle yorumlar bölümünde paylaşmanızdan memnuniyet duyarız.